Evet dostlar, yine sizinle bugün bir sürüşteyiz. Bir Belek yapalım, oraları görelim. Antalya kalabalığını beraber görmeye çalışalım. Ben size içeriden bilgi vereyim. Şu an Antalya çok kalabalık gerçekten. Uzun zamandır böyle kalabalık görmemiştik. Hani her yaz gelir, her bayram gelir ama bu sefer biraz daha farklı. Akşam bir yürüyüş çıktığınız zaman o yürüyüş yolunda hakikaten neredeyse İstanbul İstiklal Caddesi'nde yürüyormuşsunuz gibi bir durum var. Bakalım yollar nasıl. Ben yine her zaman kullandığım yolu kullanacağım. Kundu'dan gideceğiz. Kundu'dan Belek'e bağlanacağız. O yol hem ağaçlık, şu an içeride gördüğünüz gibi böyle ormanlık güzel, bol oksijenli bir yer, bir alan. Sevdiğim yol. Hem asfalt terası düzgün hem de trafik nispeten daha mantıklı. Ama tabii ki bakalım trafiği etkilemiş mi bu kalabalık. Neyse, şimdi ekrana koyuyorum. Bugün yaptığımız rotayı hep beraber görüyoruz. Şu an bayağı bir sıcak, çok nemli. %89 nem varmış. Çıkmadan baktım. Şu an durduğum yerde terliyorum. Bunu ne kadar daha iyi ifade edebilirim bilmiyorum. Konuşamadım. Ciddi sıcak. O yüzden yol yapmak daha mantıklı. En azından rüzgar gelince serinliyorsunuz. Neyse, şimdi ben yola çıkıyorum. Yolda bol bol sohbetler ve görüşürüz. Hadi öyleyse. Evet, 12. kilometrede neredeyse Kundu'nun sonuna geliyoruz. Evet, tahminler yanlış çıkmadı. Ara yol olmasına rağmen burası da kalabalık. Normale göre epey kalabalık. Evet dostlar, bu arada tabii sürüşe başlamadan yine kontroller yapıldı.
Jantın dönüş akıcılığı, frenler, bunların kontrolünü yapmıştım. Bir sürüş öncesinde de zincir anakol ruble bakımını yaptım. Hemen fark ediyor tabii ki. Onunla ilgili kullandığım ürünler var. Denedim onları şimdilik. Memnun kaldım. Acele etmedim açıkçası onunla ilgili bir şeyler yazmaya veya vlog çekmeye. Çünkü emin olmam lazımdı sonuçta. Şu anda memnunum. Temizlik de rahat oldu bayağı. Yağ da güzel. Memnun kaldım. Onunla ilgili ayrıca vlog yaparız. Hem sohbet video olur hem de onları konuşuruz. Hadi devam bakalım. Daha Belek'e var. Evet, geldik Kadriye Kavşağı'na. 24. kilometrede buraya geliyormuşuz. Evet, bugün de hava sıcaklığına bağlı olarak iki şişe soğuk su içerisine elektrolit attım. Çünkü nemle beraber çok terliyorsunuz bu yolda. Antalya'da. Yaz başladı artık. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra Ekim'in sonuna kadar sıcak havalara sürüşe devam. İlerisi Belek Selik Kavşağı. Oradan dönüş yapacağız. Zaten bugünkü antrenmanın da hedefi orasıydı. Şuradan dönelim. Arka kontrol ettik tabii. Yani bugün trafik sandığımdan daha fazla. Bekliyordum trafik ama bu arayol bu kadar kalabalık olacak aklıma gelmemişti. Evet, 32. kilometreye geçerken Kadriye Kavşağı'nı geride bıraktık. Şimdi tekrar Kundu yoluna döndük. Evet, sürüşlerde hiç sevmediğim şey çöp kamyonuna denk gelmek. Yani koku şu an buraya kadar geliyor buram buram. Bir de işin kötüsü derin nefes almak zorundasınız. Şimdi geçelim biz en güzeli. Ancak öyle kurtulacağım ama o çöp boşmuş ne yazık ki. Birazdan bir soru soracağım size. Güzel bir yarış için. Birazdan geliyor.
Evet. Trafiğin cevabı burada şu anda. Trafik var. Ve bir şey olmuş herhalde ki trafik duruyor. Ha, orada kaza olmuş belli ki. Bir de bizim milletin böyle sağdan gitme huyu var. Oo. Feci. Dikkat etmezse böyle işte. Geçmiş olsun. Evet dostlar, gelelim sorumuza. Şimdi yeni bir Gran Fondo bilgisi. 1 Ekim'de Fethiye Likya Gran Fondo'su var. Tabii ki yine iki parkur var. Bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Kısa olan 57 kilometre, 300 küsür metre tırmanışı var. Uzun olansa yaklaşık 100 kilometre, 600 küsür metrede tırmanışı var. Bir önceki Bodrum Gran Fondo'yla karşılaştırırsam ikisinde de tabii ki tırmanış daha az. Size sorum şu: kısaya mı katılalım, uzuna mı? Çünkü kısa daha tempolu geçer. Orada biraz daha zamanımızı artırmaya yönelik çalışırız yarışta. Uzunda da şöyle bir şey olur. İlk defa uzuna katılmış oluruz. Ve çok yoracağını zannetmiyorum. Yani normal bir sürüşten daha performanslı olacak kesin ama tırmanış Bodrum Gran Fondo tırmanıştan daha az. Evet, lütfen cevapları yazın aşağıya. Böylece bir karar verelim. Biraz kararsız kaldım. Öyleyse görüşürüz. Evet. 40. kilometre. Evet. 44. kilometrede geldik yine Cunda Oteller bölgesine. Havamız hala mis gibi sıcak. Rahat rahat denize girilir.
Kilometre 52. Buradan sonra az kaldı. Kum yolu bitti. Bundan sonra artık Güzeloba, işte Barınaklar, Lara'ya doğru gideceğiz. Bir rampamız var. Son rampa bu. Tepemizde de uçak var muhtemelen, ses geliyor. Ya ben göremiyorum, belki siz gördünüz. Öyleyse rampaya gidelim ve bakalım neler yapabiliyoruz. Evet, son 3 kısa yokuşun birincisi bu. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü. Ve biter. Evet dostlar. Artık çok az mesafe kaldığı için buradan sonra soğumaya geçelim ben. Hadi öyleyse Kaponi'de görüşelim. Trafik hala yoğun. Hadi bakalım. Evet dostlar, halimden anlaşılacağı üzere hali sıcak bir gün, çok nemli. Ter içinde kaldım valla. Neyse, sürüş bitti ama. İstanbul Ekrem de burada. 1 saat 54 dakika 55 kilometre yapmışız. Avaraja falan peşman. Neyse, sıcakta olsa iyi bir sürüş oldu. Yavaştan artık belki de size yolda sormuş olduğum Likya Gran Fondo'ya hazırlıklara başlamış olduk. Hadi öyleyse yeni vloglarda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Şimdiden iyi bayramlar.